Lakin efsunlu güzellikleri sensin yaratan, yaşamıştır derim en hoş ve uzun rüyada. Sen de çok yıl yaşayan, sen de ölen, sen de yatan. Sen de çok yıl yaşayan, sen de ölen, sen de yatan. Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul, aziz İstanbul.
Akra, Akra, Akra.
Muhterem hocam, yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz Akra FM'de. Kültürden İrfana programının İstanbul. Nasıl kurtarılır, nasıl imar edilir yeniden, nasıl mamur olur epey konuştuk. Tekrar kaldığımız yerden devam edecek olursak hocam.
Şimdi bakın, bir Çinlinin programı var. Erişilen noktayı bilmek gayeyi bulmaya yarar. Gaye bilinince sükunete erişilir. Bu sükuneti barış takip eder. Barış düşünceye imkan verir. Bu düşüncede insanı ulaşmak istediği yere ulaştırır diyor. Şimdi bu sürecin bir bölümü kısmen de olsa teşekkül etmiş durumda. Evet, İstanbul harap olmuş, kötü durumda vesaire ama İstanbul'un üç kıtanın birleşme noktasında çok önemli kültürlerin merkezi olmuş bir şehir ve çok büyük bir istikbali olabilecek bir şehir olduğunu biliyoruz diyebiliriz. Biliyoruz demek için bir sebep var. 1960-67 seneleri arasında beraber çalıştığımız bir Amerikalı uzman büyük ekonomik karar merkezlerinin yer seçimleriyle etki alanlarının sınırları nereye kadar gittiğine dair hesaplama metotları geliştirmişti. Bizim bölge planlama çalışmamızın danışmanıydı. Kuzey tamamen Rusya, Doğu İran'la kapalı. Bu şartlar altında İstanbul'un takriben 3 milyonluk düzenli bir şehir haline getirilmesi halinde Fransa dahil bütün Akdeniz bölgesinin 3 ila 4 asır ekonomik karar merkezi olacağını söylüyordu.
Ki bu da asıl sahibi olmak gibi bir şey şu an.
Asıl sahibi olmak gibi bir şey. Tabii eğer Rusya'nın Asya'daki hegemonyası biterse, bu hesap tekrar yapılırsa ki Amerikan üniversitelerinin birkaç tanesi bir araya gelerek Habitat Konferansı'ndan evvel bu tür hesaplar yaptılar. Çinliler Çin'de 3 tane Tokyo gibi şehir merkez şehir meydana getirerek Uzak Doğu ekonomisini o şehirler vasıtasıyla idare etmeyi hesaplıyorlardı. Amerikalılar Çinlilerin bu hesabının doğru olmadığını, Çin'de yalnız bir tane yapılabileceğini ispat ediyorlardı. İkinci olarak Uzak Doğu'da bir ikinci merkezinde Güneydoğu Asya'da yapılacağını, Güneydoğu Asya'da meydana getirilecek Tokyo gibi bir şehrin bu defa Pasifik ekonomisinin kontrol merkezi olacağını, Dünyada meydana getirilecek üçüncü büyük ekonomik karar merkezinin İstanbul olacağını, İstanbul'un üç kıtanın, Asya, Avrupa ve Afrika'nın, hatta İstivan'ın kuzeyi, Afrika'nın ekonomik karar merkezi olacağını, tabii bunu gerçekleştirecek toplum için onun sağlayacağı menfaatin boyutları aşikar, karar merkezi olacağını ve Güney Afrika'da bir başka karar merkezi, Güney Amerika'da iki tane karar merkeziyle yeniden New York, Londra gibi, Tokyo gibi bu asır içerisinde olacak karar merkezlerinin bunlardan ibaret olacağını anlatıyordu. Şimdi tabii bunu seyreden yalnız ben vardım. Yüzlerce kitap yayınlandı. Kitapların iki tanesini alıp okuyan yok memleketimizde. İstanbul'un böyle bir potansiyele sahip olduğu apaşikar. Tabii bu potansiyelin Amerikalılar tarafından yapılan hesapları ekonomik hesaplar. Ama İstanbul'un misyonu ekonomik hesaplarla tamamlanamaz. Tanımlanamaz da. İstanbul, İslamiyet'in ikinci merkezi yahut üçüncü merkezi olarak asırlarca yaşamıştır, değil mi? Hilafet.
Saadettin Ökten hocamın söylediği gibi Sünni İslam'ın, Osmanlı'da yaşayan Sünni İslam'ın tek yıldız kalesi merkezi.
Evet. Merkezi. Tabii, tabii. Tabii bu bir kültürün merkezi, değil mi?
Bir kültürün merkezi.
Bir kültürün merkezi. Tabii o kültürü biz anlatmayı bilsek, o kültür bütün dünyayı kaplamaya namzet bir kültür.
Hatta öyle bir şey ki hocam, pazar günleri kiliseye dahi gitse Rum'u Ermenisi, normal yaşantısıyla bir diğer Müslümandan fark edemezsin. Bu şehir onları da öyle eritmiş bir şehir.
Öyle, öyle.
Farkı sadece pazar gün kiliseye gitmek.
Tabii o kadardır. O kadardır. Ayrıca hemen şehre dönelim. Bu kültür bir kere açıkça bütün Orta Çağ kültürlerinde olduğu gibi Orta Çağ'dan sonra kaybolan bir şehirsel hiyerarşi sistemini günümüze kadar yaşatmıştır. Yani din, dini temsil eden sembolik yapılar, onlar tabiatla bütünleşerek şehrin genel görünümü tayin ederken onu tevazu ile yücelten evlerin meydana getirdiği şehir dokuları tamamlamaktadır.
Ve gözümüzün önünde mezarlıklar, hazireler.
Hazireler vesaire, dar yollar, o yolların içerisinden görülen küçük bin bir zenginlikteki perspektifler. Paris gibi bir haftada da tüketeceğiniz 5 tane bulvar görünüşü değil.
Ki adamlar metreyle yapmışlar. Ağaçlar bile kaymamış. Hepsi böyle. Bellidir. Hepsi insan eli.
Yani bütün Paris'i bir hafta dolaşsanız aklınızda 3 tane bulvarın görünüşü kalır. Üçü de birbirine de benzer.
Ama her evin, her sokağın, her noktasından oluşan görünüşün farklılığıyla oluşan bir dünyanın zenginliği eski İstanbul'u yapıyordu. Bu zenginliğin kendisine ilaveten, kendisinin yüce değerine ilaveten bu zenginliğin oluşum sürecinin yüceliğini de unutmamak gerekir.